Erzurumspor Futbol Kulübü Ümraniyespor'la karşılaştı. Mavi Beyazlı takım deplasmanda 2-0 mağlup oldu. Trendyol 1. Lig'de 33. hafta maçları oynandı. Erzurumspor Futbol Kulübü bu haftaki maçında Ümraniyespor'a konuk oldu. Ümraniye Belediyesi Şehir Stadı'nda oynanan maçta Süleyman Bahadır düdük çaldı. Karşılaşmanın ilk yarısında iki takımdan da gol gelmedi. İlk 45 dakika golsüz eşitlikle tamamlandı. İkinci yarıda ev sahibi takım fileyi iki kez havalandırdı. Ümraniyespor 55 ve 89. dakikalarda bulduğu gollerle 2-0 öne geçti. Karşılaşmanın geri kalanında başka gol olmadı. Bu sonuçla Dadaşlar deplasmandan 2-0 mağlup ayrıldı.